Temkinli oynayak da. O nasıl bir silah ya? Gel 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 gel. Hop. Neyse kaçalım. Lan ben o silahla ölecek adam değildim lan.
Öldüm ben şimdi. Ya vurdu bana, ben bir tekmeyle ölecek adam değilim ya. He?
Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar Payin'deyiz. Ee, şöyle yüz puanlık bir ölüm oyunu açıldı. Girmek istedim bu şekilde. Ee, arkadaşlar burada şey yapacağız. Normalde bir takipçimiz hani abi insana insan oynasana falan demişti. Şimdi insana insan oynayalım. Şöyle keselim bakalım kimse var mı? Herhalde, aa, birileri çıktı, tamam. Ya ben buradan pek göremiyorum adamları ya. <laughs> Adamları seçemiyorum ben buradan. Sen git bakayım. Tokadı vurdum böyle ha resmen. Vurdum tokadı, gönderdim onu. Bam bam, burada birisi vardı, tamam burada. Aleykümselam. Vallahi basa yapacaklar gibime geliyor ama. Bakalım. Şöyle biraz temkinli oynayak da. O nasıl bir silah ya? Gel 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 gel. Hop. Neyse kaçalım. Lan ben o silahla ölecek adam değildim lan. Oha. <laughs> Ya ben vuramaz dedim o silahla ya. Öyle bir kaçtım var ya, adam kafa attı bana ya. Tamam gel gel, neredesin o? Neredesin o? <laughs> Lan neredesin o ne demek? Aa, birisi var, hop. Güzel. Ee, red'e oturduk. Çok güzel. Bugünün videosu da bu olacak. Bunu atarım. İzlersiniz oraya da. Gel bakayım sen de, çok güzel. Bak ben her bu, bu şekilde kaçışta kafadan ölüyorum. Vallahi <laughs> böyle oluyor bir ha. Her bu şekilde kaçışta kafadan vuruyorlar beni. Kase atacaktım, olmadı. Bakalım kimse var mı burada? Aynen. Ya adamlar şu an bası yapıyorlar. Sen de gel.
Arkadaşlar e, montaj için uğraşıyorum. Ama e, belki biliyorsunuzdur hani biraz uzun sürüyor. Gerçekten şeyleri toplamaya çalışıyorum. Videoları falan bir araya getiriyorum. Ya bir müzik seçtim. Onunla yapmaya çalışıyordum. Müzik e, çok hareketli çıktı ya. Hani uydurmaya çalıştım vuruşları falan. Müzik çok hareketli. E, aynı bir rap müziği gibi. Yani ben onunla yapmaya kalkışsam beş dakikalık video bir dakika olur. Çok hızlı çünkü. E, ben şimdi müziği iptal ettim. Yeni bir müzik arayışındayım. E, farklı bir müzik bulursam onunla yapacağım. E, ona uydurmaya çalışıyorum. Ama galiba arkadaşlar muhtemelen hani e, salı günü gelir. Çünkü e, ben o zaman izinliyim. Şu an montajla uğraşamıyorum. O zaman izinli olduğum için anca o zaman atacağım. Bu montaj işi de bayağı bir e, can sıkmaya başladı harbiden. Kusura bakmayın uzatıyorum hani. E, çünkü arkadaşlar güzel bir şey yapmak istiyorum. Hani diğer izlenen videolarımda mesela kim milyoner olmak ister bunun gibi bu tür videolarda arkadaşlar, montajlı videolarda ben bayağı bir uğraşıyorum hani ben, çünkü onlar bir aylık bir projeydi. Bir ay öncesinden beri hani ben onu yapmaya çalışıyordum. Arka planı yok etmedir falan, daha büyük bir geniş e, arka planı yok etmek için araç falan kullanıyordum. Bak. Bak yine kaçtım, yine öldüm. Ben kaçmayacağım artık. Direkt alayına gider. Geri vites yok kardeş bizde. Gel bakayım. Tali, Taliban mı? Taliban style'a. Hoş geldi. <laughs> Buradan görürse videomu e, ona selam olsun. O Taliban geldi, E T S ile taramaya başladı. Bunlar vallahi adam indirecek mi? Bak şurada birisi var. O beni alacak. Aldı. Evet o aldı. <laughs> Biliydim. Biliydim böyle olacağını. Ee, yine Emre'nin çarındayım. Aslında bu ortak bir çar arkadaşlar. Bunu ben de kullanıyorum. Bazen bununla da girebiliyorum. Belki bir isim değişikliği olabilir bunda. Ee, hani beni tanımanız açısından. Bildiğiniz üzere e, sandıklardan bayağı bir darbe yedim. <laughs> O yüzden e, şu anlık bunu kullanmak istiyorum. Bir de arkadaşlar e, albay oldum. Herhalde genelinize gelmiştir. Hani G P arttı falan. E, bununla beraber arkadaşlar bir yedi milyon altın gelmiş olması lazım. Çünkü ben önceden herhalde üç dört milyon altınım vardı. E, bir yedi milyon geldi arkadaşlar. Neredeyse on milyon oldum. dokuz milyon sekiz yüz falan oldu işte. on milyona getirdim. on milyon altın. Onun dışında arkadaşlar otuz günlük özel versiyon karakterler geldi. Ee, Wolf'un bir şekilde yolluyor demek ki. Abi. Hile değil herhalde ya, değil mi? Yok yok. Değil herhalde. Bayağı bir arkadan taradı o yüzden. Ee, özel versiyonlar geldi arkadaşlar. Özel versiyonları işte ne zaman kullanırım bilmiyorum. Onlara bakacak.
Evet. Onun dışında ne vardı? İşte ne göndermişlerdi? Dövme yolladılar mı ya? Onu hatırlamıyorum. Belki dövme de yollamışlardır. Ama albay yani on numara ya. Albay olması gerçekten on numara. Ben de her zaman istiyordum albay olsun diye. Albay da oldu. Ee, şimdi Yıldız'a doğru gidiyor. Yıldız'a giderken de bir sekiz milyon muydu ya? sekiz milyon mu ne? Öyle bir şey var herhalde. Ya da on milyonun üzerinde bir G P C gerekli. Lan şurada iki kişinin ismi birleşti. bin beş yüz kırk yedi can göründü ya. Dedim acaba bizde de mi hile var, ne oluyor? Aslında karşıda yok da hani bizde hile mi var falan dedim abi. Adamlar yeter artık vurmayın diyorlar. Ağlıyorlar. Bizim Josh'i de coşturdu. O da iyi vuruyor. Ya bomba elime geldi ha vallahi. Bomba atmak istemezdim. Ha iyi, bombadan da öldü. Çok güzel. Sana niye panel atmadık? Tamam, başkası aldı. O bayağı bir taradım ya. Ben öleceğim. Öleceğim. Bak yine kaçmaya çalıştım, öldüm. <laughs> Bas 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 bas. Ya. Öf. Bak adam aradan vuramadık. Geçen vurmuştuk onu ya. Gel gelmiyor ya. <laughs> Lan burada duruyormuş bu ya. Bakalım yine. Ha çocuk çok küfür ediyor ya. Body at diyordu herhalde o. Abi ama. Aha biri yukarıda. Biri burada. Lan oha oha her yerden sıkıştırdılar ya. Ben birini vursam diğeri beni vuracak. Bak, aa bak bu sefer kaçtım oldu. Aha. Ya ben bu çocuğu tanıyorum ya. Bu çocuk bayağı bir giriyor benim şeylere, odalara. Ben bunu hangi kampta çektim? Ben farklı kamplar deniyorum arkadaşlar bu aralar. Farklı kamplarda da oynamaya başladım. Bir de arkadaşlar kamerayla ilgili bir sıkıntı var mı? Mikrofonla ilgili, müzikle ilgili. Bunların hepsini yazabilirsiniz. Ee, dislike atıyorsanız neden atıyorsunuz? Onları yazın. <laughs> Ee, dislike atan oluyor zaten. Olmuyor değil. Yani profesyonel bir şey yapmıyoruz. Yani onu da iddia etmiyorum. Yani illa sıkıntılar vardır. Onları yazarsanız arkadaşlar düzeltmeye çalışırım ben. Şöyle bir buçuk dakikamız kalmış. Ben de on bir kez öldüm ya.
<laughs> Ne güzel arkaladım bunları. Onlar da yapıyor yani. Bir tek ben yapmıyorum hadi. Hadi gel gel gel. Kasmışsa biraz kasmaya başladı ama neyse geçti herhalde. Adam dibimde mi? Hala bak şu kırmızı yanıyor ya. Bir de arkadaşlar e, çekmemi istediğiniz başka oyunlar varsa onları da oynayabilirim. Tabi bu e, beğeni alması lazım. Mesela bir oyun yazdınız. Gerçekten destek gelirse, hani beğenilirse yorumunuz, oradaki oyun ismi, ben de o oyunu çekmek isterim arkadaşlar. Sıkıntı değil. E, illa hani abi Wolf Team oynayacağız diye bir şey yok. Arada başka oyunlarda oynayabiliriz. Yani beğenirseniz o şekilde çekerim ben. Ki çekmek de istiyorum. Farklı bir, e, videolar olsun isterim. Aradan seni alır mıyız? Alırız. Farklı videolarda olsun. Ee, hani bakalım yani sadece Wolf Team mi çekmemi istiyorsunuz yoksa başka videolar da mı çekmemi istiyorsunuz? Ki ben başka videolar da çekmek istiyorum. Hani e, sadece Wolf Team'e dayalı kalmasını istemiyorum bu kanalın. Gitgide büyüyoruz sayenizde. Çok teşekkür ederim aboneler için. Ee, bakalım kaç saniye? on saniye kalmış ya. Neyse arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz sen gel bakayım, bakayım bir kişi daha alabilecek miyiz? Alamadık, tamam. Ölüşümüz son bitişi oldu. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atın. Ee, bu tür insana insana e, karşı videolar gelmesini istiyorsanız bayağı bir like atın. <laughs> Ee, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi istediğiniz bir oyun varsa onu oynarız. Siz atarsınız, ben de bir bakarım oyun nasıl filan, oynamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.